Yepyeni bir Scratch programlama dersinden hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Scratch programlamada nasıl vektörel ya da bitmap çizimler yapılır onlardan bahsedeceğim. Daha doğrusu bitmap çizime fazla değinmeyeceğim. Sadece yüzeysel olarak değinip geçeceğim. Vektörel çizim nasıl yapılır? Bitmap ile arasındaki farklar nelerdir? Onlardan bahsetmek istiyorum ve neden çizim ihtiyacı duyarız? Zaten öğretmenim tıkladığımız zaman burada bize kuklaları çizmişler, hazır bir şekilde getirmişler diyebilirsiniz. Örneğin dekorlar kısmında da yine bakın Scratch ile birlikte gelen varlıklar, dekorlar mevcut. Fakat biz oyunumuzu tasarladığımızda farklı araç gereçlere ve nesnelere ihtiyaç duyabiliriz. Örneğin kendi oyununuzu tasarlayacaksınız ve bir mağara çizmek istiyorsunuz, değil mi? Ama mağara Scratch'in kendi kütüphanesinde yok. Ya da kendi karakterinizi çizip oynatmak istiyorsunuz. Bunlar yok. E yoksa bu sefer iş başa düşüyor. Ya kendi zihninizde oluşturduğunuz karakteri ya da arka planları çizeceksiniz ya da internetten indirdiğiniz bir resim üzerinden çizmeye başlayacaksınız. Bizim zamanımızda kopya kağıtları vardı. Bunlar altını çok ince bir şekilde gösterirdi. Kopya derken hani illa yazılı sınavlarında çektiğiniz kopyadan bahsetmiyorum. Bir şekli bir görseli kağıda aktarmak için kullanılıyordu bunlar. Saydam bir yapıdaydı. Aşağıdaki resmin üzerinden geçerek kağıda çiziyorduk. Bu şekilde resim elde edebiliyorduk. Aynı mantıkla da kendi karakterlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi bugün daha detaylı bir şekilde sizlere Scratch'in çizim alanlarından bahsetmek istiyorum. Şuradaki komple gördüğünüz her şeyin uygulamasını yapmak istiyorum. Benim kediyle e, işim yok. Ama daha doğrusu şöyle tekrar geri alalım. Düzenleden kuklayı geri getir diyelim. Bitmap ile vektör arasındaki farka değineyim. Şimdi burada gördüğünüz karakter vektörel bir çizimdir. Resme yakınlaştığında vektörel çizimler bozulmaz. Herhangi bir sorun olmaz ölçeklenme durumunda. Fakat ben mesela bu vektörel çizimi bitmap'e dönüştür dersem bakın bu sefer yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi çeşitli sorunlar ortaya çıktı. Yani piksel piksel bozulmalar meydana geldi. Buradan geri alayım işlemi, tekrardan vektörel şekilde olsun. Başka bir kostüm seçelim. Örneğin kendinden bitmap olan bir kostüm. Şurada mesela bakın bir kız var ve bu kız fotoğraf makinesiyle çekilmiş. Bakın yakınlaşıldığı zaman görüntü bozulması meydana geliyor. Fotoğraf diyoruz biz buna. Yani bitmap'e fotoğraf diyebiliriz. Vektöreller ise daha çok baskı alanlarında kullanılır. Örneğin logo tasarımlarında, afişlerde kullanılır. Şimdi ben bunu siliyorum. Kedimi de siliyorum. Sizlere ilk önce detaylı bir şekilde Buradaki Scratch'in çizim elemanlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi ben kukla kısmına geldim. Buradan çizim diyorum. Buradaki bütün butonları göstereyim sizlere. Şimdi ilk önce çizim araçlarından bahsetmek istiyorum size. üç tane çizim aracımız var. Birincisi çizgi, diğeri çember, öbürü de dikdörtgen. Biz bütün karakterleri bu üçünü kullanarak elde edebiliriz. Ama öğretmenim, yani bununla yuvarlak yapıyoruz, bununla kare yapıyoruz, bununla düz çizgi yapıyoruz. Nasıl oluyor diyebilirsiniz. Şekilleri değiştirerek, yoğurarak elde edebiliyoruz. Hemen ilk önce şuradaki butonların ne işe yaradığını bir anlatayım sizlere. Dikdörtgenle başlıyorum. Yani bir kare elde edeyim. Burada doldur rengini kırmızı yapıyorum. Kontürünü de siyah yapıyorum. Şöyle ortaya çizdim. Ama bakın kontür rengi yakınlaşılmadığı sürece gözükmüyor. Peki seçim aracını alıyorum. Seçtim. Seçtikten sonra buradan kontür rengini kalınlaştırarak, yani kenarlık rengini kalınlaştırabiliriz. Şeklimize göre, yapacağımız kuklaya göre buradaki kalınlıkları ayarlayabiliriz. Şimdi bu şekilde bir kare elde etmiş olduk. Bunun boyutlarını küçültmek istersem ben böyle seçiyorum. Tıklayarak da seçebilirim ya da şu şekilde de seçebilirim. Şuradan kenardan bastırdığımda küçültebilirim ya da şu noktalardan istediğim şekilde büyütme, küçültme işlemleri yapabilirim. Ben biraz küçük bir kare elde ediyorum. Başka bir kare daha çizelim. Bir kare daha çizdik. Bunun rengi bu sefer şuradaki bakın solid tek renk değil de geçişli yatay olan rengi seçiyorum. Bakın kırmızıdan mora doğru bir geçiş elde etmiş olduk. Bunu da şu şekilde üstüne getirelim. Bir tane daha kare yapalım. Bu da bu sefer yukarıdan aşağı olacak şekilde geçişli olsun. Renkleri değiştirelim. İkinci rengi de şöyle yeşil yapalım. Bunu da çizelim şöyle. Çizdik. Bir tane de yuvarlak yapalım. O da şöyle ortada birleşecek şekilde olsun. Bunu da sarıya yakın, daha doğrusu kum beji gibi oldu. Şöyle bir yuvarlak elde edelim. Evet. Şimdi bunlarla ilgili öncelik sonralık etkisinden de bahsetmek istiyorum. Katman katman geriye ya da ileri alabiliyoruz. Mesela ben şu anda bunu en üstte tutuyorum. Fakat şuradaki bakın En geriye ya da en öne kısımdaki butonlara, seçeneklere tıkladığımda en geriye dediğim zaman bakın en geriye sahnedeki bulunan bütün çizimlerin en arkasına atmış oldu. Aynı şekilde buna gelip tıkladıktan sonra şuradan da bakın tek tek geriye de alabilirim. Tek tek geriye de alabilirim. En arkadaki şekli seçip şuradaki butona tıkladığımda da gördüğünüz gibi en öne alabilirim. Bunlar nerelerde işimize yarayacak? Basit bir uygulamada birazdan yapacağız. Şimdi şekillerimiz şurada kalsın. Bunları eğip bükelim biraz da. Şimdi burada bir silgimiz var. Bu silgimiz ihtiyacımıza göre kullanabiliyoruz çeşitli bir şekilde. Bu da iç rengini ayarlıyor. Fakat otomatik bir şekilde doldurabilmesi için de bir nesnenin başlangıç noktası ile bitiş noktasını birleştirmemiz lazım. Daha doğrusu başladığımız noktaya tekrardan geri dönmemiz gerekir. Örnek yapalım mesela. Şöyle bu sefer mavi renkte bir Shift'e basılı tutuyorum. Shift'e basılı tuttuğumda şöyle daha düz bir şekil elde edebilirim. Bakın ben bunu başladığım noktayı tekrardan birleştirirsem içerisine gelip istediğim rengi ayarlayabilirim. Şuradan tek renk yapalım. Boyadım. Fakat başka bir üçgen yapayım. Şöyle. Ama bunu birleştirmeyeyim. Bakın bunu boyamaya çalıştığımda kenar renklerini boyayabilir ama içini otomatikmen doldurmayacaktır. Seçip bunu çöpe atıyorum. Bunu da aynı şekilde atıyorum. Peki aksi durumda ya da hani tamamlamadığımız bir şekli boyamak istiyoruz. Bunun çözüm yolu var mı? Var. Hemen bir üçgen daha yapalım. Şöyle kenar rengi siyah olsun. Ama şöyle açık üçgen olsun. Bakın bunu boyamak istiyorum ben. Buradaki fırçayı alıyorum. Fırçayla mesela içerisini kırmızıya boyamak istiyorum. Yakınlaşıyorum. Badana yapar gibi. Bakın şuradan başlıyorum. Üzerine hafif değdirebilirim ama şuraya geçirmemeye dikkat ediyorum. Geri aldım. Bakın geri alma, ileri alma işlemlerini de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Bütün butonları kullanacağız bu videoda. Çizimle ilgili her şeyi öğreneceksiniz. Şöyle hafif üzerinden geçelim. Şöyle kaydıralım.
Çizim çok önemli arkadaşlar. Çünkü karakterlerimizi kendimiz çizmek zorundayız ya da satın almak zorundayız. Ama Scratch ile bir eğitim ya da projeler, eğitsel projeler yaptığımız için kendimiz çizersek daha iyi olacaktır. Şimdi mesela aldım buradan, getirdim, böyle boyadım. Sonra içerisini gelip bunu boyayabilirim gördüğünüz gibi. Boyadım ama ya öğretmenim çok çirkin bir görüntü oldu. Şöyle bir şey yaparsınız. Tıklarsınız, bunu en geriye atarsınız ve gördüğünüz gibi daha düzgün ama açık bir üçgen elde etmiş olduk. Bu da yöntemlerden bir tanesi. Buradaki T ile içerisine yazılar yazabilirim. Şöyle beyaz yapalım. Geldim, tıkladım. Üçgen şeklinde. Sonra bir tane daha alalım. Şuradan bakın yazı tipini değiştirebiliyorum şöyle. Handwriting şeklinde. Bu da yuvarlak diyelim şöyle. Başka yazı tiplerini tercih edelim. Şöyle piksel olan kare. Yazı tiplerini de kullanmış olduk. Peki başka bakın bu seçim aracı. Bununla karıştırmayın, bu farklı. Bununla da hani bazı yerlere taşıyabiliyoruz ama bunun asıl amacı noktalarla şekil vermek. Bununla seçip arka plan rengini ya da kontür rengini ayarlayabiliyoruz. Bir yerden bir yere taşıyabiliyoruz. Bakın burada iki tane nesne olduğu için geri alıyorum. Bunu tutup çektiğimde ne oldu? Parça parça ayırıyor. Bunu bütün hale getirmek için şöyle seçin ya da bu şekilde seçerek taşıyabilir. Ya da şöyle seçip grup kısmına tıkladıktan sonra bakın artık bunu gruplamış oldunuz. Aynısını bunlara da yapabiliriz. Bakın yazısı kaldı. Seçiyorum. Grup diyorum. Ve artık istediğim yere taşıyabilirim. Peki gruptan ayrılamaz mıyız? Ayrılabiliriz. Buraya tıkladığımızda da artık böyle eski haline gelecektir. Taşıma işlemleri için daha rahat oluyor bu işlemimiz. Başka ne kaldı? Örneğin şunun kopyasını çıkarmak istiyorsunuz. Kopyaladınız, yapıştır dediğinizde de bakın kopyasını çıkardı. Şu şekilde arka plana da atabiliriz bunu. Başka bir tane daha oluşturalım. Kopyasını çıkar, yapıştır. Bunu da şuraya koyalım. Bu sefer bunun şu rengi biraz farklı olsun.
Bunu da aynı şekilde en arkaya atalım bu sefer gibi. Böyle şekiller elde edebiliriz. Başka anlatmadığım bir şey kaldı mı burada? Şunlardan da bahsetmek istiyorum. Şöyle hepsini seçelim. Çöpe atalım. Ayrıyetten şunu da belirtmek istiyorum. Şu ikisini anlatmayı unuttum. Burada da karakterimizi yatayda ters ya da dikeyde ters çevirebiliriz. Şu anda mesela doksan yönüne bakıyor. Bunu sol tarafa eksi doksan, eksi doksan ise da doksan yönüne ya da şöyle çevirelim. Çevirdikten sonra bakın dikeyde de çevirme işlemleri yapabiliyoruz. Bunu da ekstra olarak belirteyim. Bir diğeri, şuradan kenarlık ekleyelim. Bazen çemberin sadece dış çevresi işimize yarayabilir. Şuradan seçtik diyelim. Bunu on yapalım. İçini boşaltmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şuradaki doldur kısmından gelip transparan seçeneğine tıklayacağız. Ya da tam tersini yapmak isteyebiliriz. Örneğin dış şuradaki çerçevesini yok etmek istiyoruz. O zaman seçim aracımı aldım. Bakın bazıları şöyle yapıyor. Şu hataya düşmeyin. Kaldırayım. Mesela bununla yuvarlak çizdi değil mi? Bunu taşımaya çalışıyor. Taşıyor, eyvallah. Başka yere tıklıyor ama bak şu anda yuvarlak seçili. Böyle taşımaya çalışıyor ama halbuki ne oldu? Yeni bir karakter oluştu. Bunu taşımak istiyorsan seçim aracını alacaksın. İstediğin yere öyle taşıyacaksın. Şekli değiştirmek istersen de buradaki aracımızı kullanıyoruz. Bakın noktalardan istediğimiz gibi şekiller elde edebiliriz. Bu şekilde kaydırabilir. İhtiyacımıza göre şekiller elde edebiliriz. Ya da şöyle bir tane kare yapalım. Alt tuşuna basarak biraz dikdörtgen oldu ama idare eder. Aldım şekil değiştirmeye. Bakın tıkladığımda dört tane varsayılan olarak noktası var. Ben bir tane daha şöyle ortaya nokta koyduğumda böyle istediğim gibi gerdirebilirim. Bir tane daha nokta koyayım. Bunu ileri doğru bir tane daha nokta şöyle ve geri gibi. Bakın şöyle bir şekil elde edebilirim. Şu an çok saçma, gereksiz bir şekil oldu ama bundan sonraki videolarda karakter tasarlarken daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra diğer karakter çizme ya da kukla çizme videolarımı mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada sadece butonlar ve gerekli içerikler nasıl kullanılır onu anlatıyorum. Başka mesela tekrardan şöyle bir kare yapalım.
Mesela nokta koydum. Şöyle ortasına nokta attım. Onların da ortalarına nokta aldım, attım. Bakın çektiğim zaman şöyle sanki bir hani fermuarlı açılır gibi bir şekil elde etmiş oldum. Şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela varsayılan olarak kedi kuklası geliyordu. Bundan gidelim. Diğer kuklalar üzerinde de değişiklik yapabilirsiniz. Buradan mesela bakın parça parça çizmişler. Bunları bütün haline getirebiliriz. Şöyle tekrar buraya alalım, geri alalım. Bunu bütün haline getirmek için şuradan grupla diyoruz ve bakın istediğimiz yere götürebiliriz. Parçalamak için de tekrardan şöyle bastığımda çizilen parçalar yerine oturacaktır. Şuradan şekli değiştir butonuna tıkladığımda bakın ağız yapısını değiştirebilirim. İstediğim şekilde ayarlayabilirim. Buradan mesela şöyle bir değişik bir kaygılı bir ifadeye dönüştürdük. Ya da şuradan bakın göz çukurlarını, yani gözlerini değiştirdik. Şöyle bir şekilde ekleyerek kızgın bir ifade de yapabiliriz. Sonradan da kostümler üzerinde de değişiklikler yapabiliyoruz. Ya da kuklayı yükle diyelim. Buradan masaüstü kısmından şurada mesela sevimli köpek var. Bir sonraki videoda bunu anlatacağım. Mesela buradan şöyle başlayabiliriz. Hemen dış renk yok. Tabii de bunun tamamını anlatmayacağım. Şöyle mesela biraz daha kalınlığını arttıralım. sekiz çok oldu ama bakın böyle oturtup daha sonra kafasının şeklini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bu da Tio olmuş olsun sizlere. Böyle bakın yuvarlağı istediğim şekle soktum. Aynı şekilde buralara da yuvarlak. Şu dili de mesela kareden elde edebilirsiniz. Şöyle bir kare yaparsınız. Arka plan rengi yok. Kırmızı olsun. Buradan şöyle eğdim, büyüttüm. Şöyle şuralara nokta atarsak daha iyi olacak. Evet. Bakın kareden bir dil.
Bunları daha sonra istediğimiz renge boyayabiliriz. Şimdi devamını ben bir sonraki videolarda anlatacağım. Bitmiş halinde şimdi birazdan size göstereceğim. Evet, mesela bir kukla çizdik. Tabii şu dilini de şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Dili biraz ayrı kaldı. Bunu tamamen internetten edindiğimiz fotoğrafın üzerinden çizdik. Bir sonraki videoda da bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ee, burada bir kulağında bir kayma meydana geliyor mesela. Senkronizasyon sorunu var. Bunu birazcık daha şöyle sağa alsak az çok. Hmm. Şöyle yapalım. Bunu kopyalayalım. Buna gelip silelim. Buraya yapıştıralım. Sonra buna en arkaya atalım. Bakalım. Evet. Kulaktaki senkron sorununu da çözmüş olduk. Bir sonraki videolarda da bunun nasıl yapıldığını size anlatacağım. Bakın burada aslında bir yuvarlak var. Şu kullandığımız yuvarlak. Burada da çizgilerle yaptık ya da kareden de bozup yapabilirsiniz. Burada da aynı şekilde yuvarlaklar var. Burada da kareden bozduk. Şurada çizgilerimiz ve dilimiz de aslında bir kare. Kareden dil şeklini elde ettik ve bir karakter yaptık. Bu karakterimizi de çalıştırdığımız zaman bu şekilde bir dil çıkartıyor. Kendi karakterimizi oluşturmuş olduk. Bu serimiz devam edecek. Bunu yaptıktan sonra da farklı karakterler, farklı dekorlar nasıl yapılır onu anlatacağım. Unutmayın ki oyunda en önemli şey grafiktir. Ya da en önemli demeyelim, yarı yarıya diyelim. Yani yüzde elli yüzde elli tabii ki. Bir, bu pastanın yarısı da çizmek, diğer yarısı da bunlara e, can vermek diyebiliriz. Yani hani biraz benzetme olursa, yani evet insanın şekli var değil mi? Ama ruhu olmayan bir beden bir işe yarar mı? Ya da ruhu var ama hani beden olmazsa bu sefer bir anlamı yok gibi. Onun için ikisi de önemli. Kendi şekillerimizi, kendi kuklalarımızı bu şekilde elde edebiliyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çizim videolarında, Scratch programlama içerisinde çizim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.